Arkadaşlar herkese merhabalar. Mount and Blade Warband'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde Kerkit Hanlığı bize tekrardan savaş ilan etti ve biz de Kerkit avlamaya ve Kerkitleri haritadan silmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Geçen bölümde bütün memlüklerimi ve şövalyelerimi, ağır zırhlı şövalyelerimin hepsini yanıma aldım. Şimdi arkadaşlar öncelikle grubumdaki arkadaşlarımın ekipmanlarını bir düzenlemek istiyorum. Pardon pardon pardon. Ee, ekipmanı bir göreyim. Arkadaşlar buna hemen şöyle zırhları giydireceğim. Hemen bir de av atı vereyim. Kullanamıyor. Şuna bakalım. Bunu kullanabiliyor. İyi. Silahı varmış. yirmi sekize yirmi aynı silahı kullanıyor. Kalkanı var mı? Bir kalkan verelim. Direnci sıfır. Yani niye var o zaman bu kalkan? Kerkit yayı kullanamıyor. Neyse oku en azından üstünde dursun. Bir tane kask verelim. Hemen ölmesinler arkadaşlar. Uzun saplı pala verelim bir de. İstediğini kullansın. Hatta bir de muharebe baltası verelim. Keyfine göre takılsın Matilda. Matilda mıydı ya bu? Matel'miş. Tamam. Ee, Jeremus'a bir bakalım. Ekipmanlarına bir bakalım. otuz sekiz, e, otuz dokuzu taksın. yirmi. Bu kaçtı? on dörtmüş. İyi. Ee, sana bir de at verelim. Buna binemiyorsun. Tamam. Nord kılıcı verelim sana. Ondan sonra bir tane balta verelim. Baltayı alamıyorsun. Mızrak verelim. Kafana göre takıl. Ee, iyi tamam. Sen de böyle takıl kardeş. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biraz kerkit avlayalım. Grubumuzun yiyecek bir şeyi yok. Öncelikle Tulga'dan bir şeyler alalım arkadaşlar. Moral kaybetsinler istemiyorum. Şunları da bir satalım bari. Üstümüze durmasın. Şöyle verelim. Ondan sonra cığıma. Ne yapıyorum ben ya? Tamam kardeşim, ne varsa onu ver. Şehir benim. Ayıp ediyorum. <clears throat> Şuraya doğru gidelim. Ne verdiler? Dikpa köyü yağmalandığı için Das, Daspika köyü yağmalandığı için oradan kira alamadık. Gelirlerimiz biraz düştü arkadaşlar. Ama sağlam paramız var, sıkıntı yok. Bulugur köyünü yağmalıyorlar şu anda. Bulugur köyünü yağmalandı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biz köy mü yağmalamayız.
Bu şehirde üç yüz sekiz asker varmış. Tulbuk Kalesi'ni alalım arkadaşlar. Tulbuk Kalesi'ne doğru biz bir yola çıkalım. Hem de bir bakarız kim var kim yok. Ee, burada Tanju Noyan varmış. Distar Kalesi. Distar Kalesi'ni kuşatmışlar arkadaşlar. Benim acilen Distar Kalesi'ne gitmem lazım. Hemen ben bir oraya doğru yola çıkayım arkadaşlar. Vay vay vay. Sağlam bir savaş olacak. Gece savaşı. üç yüz elli altı asker. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi Kerkitlerin toplu bir şekilde içinden geçeceğiz arkadaşlar. Zevkli bir savaş olacak. Çayınızı kahvenizi alın. Savaşı izlemeye başlayalım arkadaşlar derken, e, ordumuzun çeyreğiyle çıktık neredeyse yola. Savaş büyüklüğü nasıl arkadaşlar şu anda? Muharebe büyüklüğü yüz elli. Daha arttıramıyoruz galiba. Arttıramıyoruz arkadaşlar bunları. Neyse diyelim. Ordumuzun çeyreğiyle çıktık. Umarım yarı yarı olur arkadaşlar. Diğer yarısında daha iyi bir orduyla çıkarız yola. Daha iyiden kastım, ordumuz zaten güçlü. Daha fazla orduyla savaşırız. Bunlar eriteceğiz yani. Sizin kaçışınız yok yani bizden. Var ya, kendi ayaklarıyla geldiler. Bir de benim küçücük kalemi içinde altmış tane asker var. üç yüz kişiyle kuşatmaya gelmişler. Ben şimdi sizi ağlatmaz mıyım kerkitler? doksan tane ağır zırhlı süvarim var. Süvari. Sizin o okçularınız, yamyamlarınız bunlara hiçbir şey yapamaz. Temiz temiz alıyoruz arkadaşlar. Ter-, tertemiz. Gel bakalım yamyam. Öldü. Anam bana biri vurdu. Bu yamyamı da aldı. Gece savaşlarını da hiç sevmiyorum ama arkadaşlar şansa geceye denk geldi. Biz kontrol amaçlı gidiyorduk. Adamlar kendilerine fazla güvendikleri için üstümüze geldiler. Heh. Ben de sana ok atayım da gör. Karşılıklı oklaşalım gel.
Arkadaşlar elemanlar bitmek üzere neredeyse. Bayağı bir götürdük. Eridiler yine. Her zamanki gibi. Heh, öl artık ya. Şurada bir fare var. Fareyi alalım da. Fareyi de aldık arkadaşlar. Memlüğümüzü öldürdüler. Memlüğümüzü. Kerkit kargıcısı öldürdü. Zaten bunların en sağlam askerleri Kerkit kargıcısı arkadaşlar. Bakalım yeni düşman kuvvetleri mi gelecek yoksa savaşın ikinci yarısına mı geçeceğiz? Muhtemelen ikinci yarısına geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü birkaç kişi var herhalde şu anda. İkinci yarısında biz daha fazla e, askerliğe çıkacağız arkadaşlar. Bakalım. Herhalde adamlardan da yüz yüz elli kişi kadarı gitti. Ama onun değmesi lazım bana ya. Bakar mısın ne kadar baş belaları görüyorsunuz değil mi? Bir de ölmüyor herif ya. O kadar adamı peşinden döndürüp duruyor ya. Korudum seni kardeş. Hadi be. Bir de yerinde dursam var ya. Öyle güzel olacak ki. Bir tane ok yedi. O nasıl değmedi ya?
Oo. Bu taraf karışıkmış. Birini indirdim. Vay, Kerkit kargıcısına bak. Yavrum benim. Düşmüşsün memlüğümün peşine. Böyle arada, arada kalırsın işte. İyi, onu da aldık. Gel bakalım yamyam efendi. Bak ya. Elindeki tahtayla bana blok yapıyor ya. Helal lan sana, ne güzel koydun onu. Geber. Helal lan. Arkadaşlar sürekli yeni yeni savaşçıları geliyor bunların. İkinci etapa başlamadık. Bizim askerler daha gelmediler herhalde. Ah, bunların bu kaçmaları var ya. Hepsiyle ayrı ayrı uğraşıyoruz ya. Şu ölen üç yüz kişinin üç yüzünde de ayrı emek var var ya. Şu kerkitleri bir piyasadan silelim ya. Gerçekten canımı sıkıyorlar. Harbiden hepsinin, hepsi için ayrı ayrı emek veriyoruz ya. Gel bana doğru gel gel gel. Oh. Ne güzel öldü ya. Hadi artık bitti deyin bana.
Hepsi bir yerde arkadaşlar. Hepsi saçma sapan yerlerde. İşte böyle uğraşıyoruz bunlarla. O yüzden bunları krallıktan silmek en iyisi. Hadi artık bitti deyin bana. Neredeler bunlar ya? Bir tane yam yam şurada yerde. Sürekli yenileri geliyor var ya. Sonunda bitti mi? Helal. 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 iki yüzü gitti arkadaşlar. Bizden beş ölü yedi yaralı var. on beş tane memlüğümüz ölmüş arkadaşlar. altı yaralı, altı yaralımız var. Adamların, eee, Kerkit askerlerinden on sekiz Kerkit kargısından on tanesini öldürmüşüz. sekiz Kerkit atlı okçuları, otuz kıdemli Kerkit akçı, atlı okçuları falan bayağı hasar vermişiz. seksen dörde yüz yetmiş beş arkadaşlar. Şimdi ordumuzu tekrar bir kontrol edelim. Şu anda daha fazlayız. Şu an bir tık daha rahatız arkadaşlar. En azından savaş daha erken bitecek. Çünkü daha fazlayız. Öl artık ama ya.
İyi, onu da aldık. Küçük fare. Heh, çekti okunu. Başlar gitmeye artık. İyi de bak onu, onu aldığına göre üstüme gel ki bari. Hani bir amacı olsun, anladın mı? E, böyle mi gidecek? Yemin ediyorum var ya, bu üç yüz kişinin harbiden üç yüzünde de ayrı emek var ya. İyi durdurduk onu. Alırsın, alırsınız herhalde. Oh be. Şöyle üstüme doğru koşsunlar da bari gelişine yapıştırayım şunlara. Heh, çok şükür. Oh be. Böyle bunları kestikçe var ya içim eriyor, içimin yağları eriyor ya. Gel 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 bana doğru gel. Bak. Bir de blok falan var. Çok var ya, aşırı nefret ettim bu kerkitlerden ya. Of. Aman Allah'ım, o ne güzeldi ya. Oh be. Şuraya bir el atayım. Şurada fare geliyor, fare. Fareye bak ya. Öl lan öl. Oh be. Dal. Bağırma lan.
Kalkanını parçaladık herifin. Bakar mısın ya? Öl lan artık. Sonunda o da düştü. Üstüme doğru gel, üstüme. Bana doğru gel. elli tane adamımı koşturuyor ya. Helal lan sizin var ya, Allah'ınıza kurban lan. Aferin asker. Heh, ordu işte, işte ordu böyle olur. Benim anlamadığım, adamlar zaten üç yüz kişi. İyi de onlar üç yüz kişiyken ben neden otuz kişiyle çıkıyorum yüz kişinin karşısına? Bari benim yüz askerimi de çıkart yani. Bütün kerkitleri bir arada yakaladık arkadaşlar. Hepsinin içinden geçiyoruz. Geçmeye de devam edeceğiz. Bu arada Distar Kalesi'ne de biraz asker takviyesi yapmamız gerekiyor. altmış yedi asker var orada ama adamlar habire gidip kuşatmaya falan çalışacak. Biz bunun önüne geçmek için oraya bir yirmi tane asker falan daha koysak yeterli. Çok fazla, e, şeye de gerek yok. Yetiştirmeye falan da gerek yok. yirmi tane alırız. İşte gelene kadar ne kadar kasılırlarsa onları oraya bırakırız arkadaşlar. Evet, herkes bir yere gidiyor. O tarafa niye gidiyorsunuz? Orada da mı birileri var? Hadi bakalım. Elinize sağlık. Helal olsun size. Bedir Noyan, Akadan Noyan, Ulusamay Noyan, Dunduş Noyan hepsi kaçmış arkadaşlar. Şuradan topla ya da toplayalım. Para paradır. Sonra ihtiyacımız oluyor. Hala burada birileri var. Sancar Han var arkadaşlar. Köle avcısı, köle kıran olarak terfi ettir.
Burada hala üç yüz kişilik bir ordu var. Kuşatma altında kalemiz. Önümüzü kestiler. Sancarhan, Brulan Oyan, İmirzan Oyan. Arkadaşlar bu bölüm, bu bölümü fazla uzatmamak adına burada bitirelim. Diğer bölümde direkt bu savaştan devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, diğer bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.